Ramazandır, Ramazandır.
Arkadaşlar şu kalabalık bir çıksın kenara. Kenara çıkın. Kenara çıkın arkadaşlar, tamam. Lütfen kenara alacağım. Evet. Dur. Arkadaşlar lütfen diyorum ya. Allah rızası için açılın ya. Şu kenara çıkın. Çoluk çocuk lütfen. Onu alalım. Bir dakika dur. Tamam, dur. Şu arkadaş. Bekle kardeşim.
Tutun kızın kafasına vurdu.
Tamam, sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun ya.
Tutun çocuğun kafasına vurdu.
Tamam.
Ona niye şey yapıyor?
Abi arabayla gelirken küfür ediyor aracın sahibine.
Tamam.
İnince de bayana yumruk atıyor.
Kadına diğer sürücü yumruk mu attı?
He, aynen. Diğer sürücü yumruk atıyor. Ondan sonra da bıraktı arabasını kaçtı. Şimdi de yok ortalıkta.
Ondan sonra millet onu linç etmeye çalıştı sanırım.
Aynen. Aynen abi.
Trafik kazası mı oldu yoksa
Yok abi ya, geçerken adama penceresini açıp küfür ediyor ya. Kaza yok, bir şey yok.
trafik tartışmasında?
Aynen, trafik tartışması abi.
Sağ. Küfür ediyor, sonra da saldırıyor herhalde. Nasıl oldu?
İlkin küfür etti, ondan sonra da işte saldırdı.
Siz seyir halindeyken küfretti. Ondan sonra da sürücü kadını darp etti.